Şimdi sizinle bir oyun oynayacağız. Size birkaç ipucu vereceğim ve bu içeriğin konusunu beraber bulacağız. Hangi maddede tahmin ettiğinizi yorumlarda bekliyorum. Dünyanın en zalim askeri birliklerinden biri. Suç dosyası epey kabarık. Hizmet ettiği ordu kanlı saldırılarla biliniyor. Mossad'la da bağlantılı. Ultra ortodoks Yahudi askerlerden oluşuyor. Katı dini koşullarda askerlik yapıyorlar. Kadın askerlerle etkileşime girmeyi reddediyorlar. Bu birlik ihlallerle tartışmaların odağında. otuz askerle başladılar, şimdi binden fazla askeri var. İsrail ordusunun göz bebeği. Filistinlilere yönelik ihlallerle ünlü. Gazze'ye saldırılarda aktif rol oynuyor. Bence tahmin edenleriniz oldu ama bilmeyenler ve detayları merak edenler için daha fazla beklemeden söyleyeyim. Netzah Yehuda Taburu.
אתם העתיד של מדינת ישראל. אתם הערובה לביטחון ישראל.
אני, יחד עם עם ישראל כולו, מצדיע לכם.
חרדים עושים שירות משמעותי ותורמים.
Neden mi tekrar gündemde? Çünkü Amerika tam da İsrail'in Gazze saldırıları sürerken bu suç makinesine karşı yaptırım kararını gündeme getirdi. Peki Amerika ve İsrail arasındaki bu çatlaklar bir kırılmaya yol açacak mı? Amerika, İsrail ordusuna yaptığı yardımları kesecek mi? Ben Hamide Coşkun, G Z T Dış Haberler Editörü. Ben hazırım, siz de hazırsanız başlıyoruz. Ancak öncesinde küçük bir ricam olacak. G Z T ekibi olarak çok yoğun bir şekilde özgün içerikler çıkarmak için çalışıyoruz. Kanala abone olup katılarak bize destek olabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Amerika Birleşik Devletleri ilk kez bir İsrail Savunma Kuvvetleri birimine yaptırım uygulamaya mı hazırlanıyor? Bu soruyu sormamızın sebebi Amerika'nın suç makinesi Netzah Yehuda'ya karşı yaptırımlarının gündeme gelmesi oldu. Bu yaptırımlar doğrultusunda Netzah Yehuda tabur üyelerinin herhangi bir A B D askeri yardımı veya eğitimi almasının yasaklanabileceği iddia edildi. İddia Amerikan basınında Axios haber sitesinde yer aldı. Alınan kararların önümüzdeki günlerde açıklanacağı bildirildi. İsrail basını ise diğer İsrail askeri ve polis birimlerine de yaptırım uygulanabileceğini öne sürdü. İsrail'in Walla haber sitesinde yer alan haberde, Amerika'nın Batı Şeria'daki insan hakları ihlalleri nedeniyle Netzah Yehuda taburuna yaptırım uygulamayı planladığı iddia edilmişti. İsrail Başbakanı Netanyahu tüm ambargoları reddedeceğini açıkladı ve iddialara tepki gösterdi. Evet, bu yaptırımlar hayata geçerse Washington ilk kez bir İsrail askeri birliğine yaptırım uygulamış olacak. Ancak kesin bir karar alınmış değil. İsrailli yetkililer de böyle bir kararın şimdilik beklenmediğini açıkladı. Yaptırımların gündeme gelmesine neden olan Netzah Yehuda taburu bundan yirmi beş yıl önce kuruldu. Ultra ortodoks Yahudi askerlerden oluşan birim, İsrail'in bölgedeki askeri varlığının ve ordunun sadece küçük bir birimini oluşturuyor.
Bildiğiniz gibi İsrail'de askerlik hizmeti erkek ve kadınlar için zorunlu. Ancak aşırı dindar Yahudiler dini gerekçelerle silah altına alınmaktan muaf tutuluyor. Dolayısıyla bu da hala tartışmalı. Çünkü Haredi Yahudilerin bir kısmı İsrail devletinin Mesih'in gelişinden önce var olmaması gerektiğine inanıyor. Netzah Yehuda Birliği'ne dönecek olursak, birlik İsrail ordusuna girmek istemeyen ultra ortodoks Yahudileri ifade eden Haredi Yahudileri için biçilmiş kaftan. Tabur Yahudilerin hem kadınlarla aynı ortamda bulunmaktan kaçınmasına hem de dua ile ders çalışma zamanlarını düzenleyerek dini ritüellerini sürdürmelerine olanak tanıyor. Bir nevi askerlik görevi dini ritüellerle bir araya getiriliyor. Times of Israel gazetesine göre erkek askerler kadın askerlerle çok fazla etkileşime girmiyor ve onlara dua etmek ve dini çalışmalarını tamamlamak için ek zaman veriliyor. Netzah Yehuda'yı biliyorsanız Judea Forever sonsuza dek Yahudi hareketini de duymuş olmalısınız. İsrail'deki milliyetçi ve dini gruplar tarafından kullanılan bu politik sloganın altında İsrail'in tarihi ve dini açıdan önemli bir bölgesi olduğunu iddia ettikleri Judea'nın Batı Şeria'da olduğu iddiası yatıyor. İşte tam da bu sebepten bu birlik başlangıçta Batı Şeria'nın çeşitli bölgelerine konuşlandırıldı. Judea Forever hareketine göre Batı Şeria, İsrail'in ayrılmaz bir parçası. İsrail deneme yanılma yöntemini kullanarak ve adım adım yasa dışı faaliyetlerini sürdürüyor ve daha fazla genişlemeyi hedefliyor. Bu aynı zamanda İsrail'in Ulusal İstihbarat Teşkilatı Mossad'ın en temel prensipleri arasında yer alan hile yoluyla savaşacaksın prensibiyle doğrudan bağlantılı. Mossad'ın bu temel prensibi doğrultusunda hareket eden Netzah Yehuda'ya göre Batı Şeria'ya Yahudilerin yerleşmesi ve bu topraklarda sadece İsrail'in hakim olması gerekiyor. Yasa dışı yerleşimlerdeki hukuksuz ve insanlık dışı uygulamaları önceki içeriğimizde detaylı bir şekilde ele almıştık. Haredilere dönecek olursak zamanla operasyonel tecrübe kazanmak ve çeşitlilik sağlamak amacıyla Golan Tepeleri gibi diğer bölgelere de taşındıklarını görüyoruz. Tabur, Filistinli sivillere karşı uyguladığı çok sayıda şiddet olayları nedeniyle Ocak iki bin yirmi üçte Batı Şeria'dan işgal altındaki Golan Tepelerine taşındı. Ancak aykırı davranışlarda bulunan bu taburla ilgili Amerika Dışişleri Bakanı Antony Blinken bugüne kadar bir iyileştirme yapılmadığını belirtti. İsrail ordusu taburun son olarak Gazze Şeridi'nin kuzeyindeki Beytanun'da bir saldırıya katıldığını açıkladı. İsrail Ordu Sözcülüğü Netzah Yehuda taburunun Beytanun'da terör altyapısını yok etmek için nokta saldırısına katıldığını açıkladı. Tepe Gençliği adıyla bilinen aşırı sağcı Yahudi yerleşimcilerin ve fanatik gençlerin katıldığı birlikteki askerlerin en belirgin ortak özelliği ise Filistin karşıtı şiddet, hak ihlali ve orantısız güç olaylarına karışmaları. Bu konuyla ilgili detayları Batı Şeria'daki yasa dışı yerleşim uygulamalarını anlattığımız içeriğimizde bulabilirsiniz. Geçmişte Netzah Yehuda'nın Filistinlilere karşı işlenen insan hakları ihlalleri nedeniyle eleştirilere ve yaptırım tehditlerine maruz kaldığını biliyoruz. Birlik on iki Ocak iki bin yirmi ikide Batı Şeria'da A B D vatandaşı Filistinli Ömer Esad'ı gözaltına aldıktan sonra fenalaştığı halde ölüme terk etmesi üzerine Amerika'nın ağır eleştirilerine maruz kalmıştı.
Soruşturmanın ardından İsrail ordusu güçlerin ahlaki bir başarısızlığı ve muhakeme hatası olduğunu ve insan onurunun değerine ciddi zarar verdiğini açıkladı. Tabur komutanı ve olaya karışan birimden sorumlu askere ise disiplin cezası verilmesine rağmen Washington tam anlamıyla ikna olmamıştı. Ancak ne olursa olsun Amerika'nın İsrail'e desteği sürdü. Diğer yandan Amerika yedi Ekim'den bu yana Gazze'ye saldırılarını sürdüren İsrail'e koşulsuz destek vermekle eleştirilirken Biden yardım paketini Tel Aviv'in kendini Tahran'a karşı koruması şeklinde gerekçelendirdi. Daha önce İsrail'in başlıca müttefiki Amerika'nın İsrail ordusundaki bir birliğe yönelik yardımını kestiğine şahit olmadık. Diğer yandan Gazze'deki yüzer limanın kurulumu için bin A B D askeri görevlendirildi. Yaptırım ihtimaline dair açıklama A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken'dan geldi. Blinken, Batı Şeria'da barış, güvenlik ve istikrarı baltalayan kişileri hedef alan yeni vize kısıtlaması politikası uygulanacağını belirtti ve İsrail birliklerinin Lehi yasasını ihlal ettiği iddialarının incelendiğini öne sürdü. Lehi yasası insan haklarını ihlal ettiği belirtilen devlet ve gruplara silah satılamayacağını öngörüyor. Yaptırım kararı alınırsa A B D kaynaklarına göre birliğin Amerikan ordusundan askeri yardım ve eğitim alması da yasaklanacak. Böyle bir karar alınmış olmasa da İsrail Başbakanı Netanyahu, olası yaptırımları saçmalığın zirvesi ve ahlaki bir dibe vuruş olarak nitelendirdi. Bir tepki de İsrail Savaş Kabinesi üyesi Benny Gantz'tan geldi. Gantz, Antony Blinken'ı aradı ve birliğe uygulama ihtimali olan yaptırımların tehlikeli bir emsal olduğunu ifade etti. İsrail Ulusal Güvenlik Bakanı Itamar Ben-Gvir daha da ileri gitti ve yaptırımlara karşılık Filistin yönetimine İsrail üzerinden aktarılan tüm fonlara el konulması gerektiğini açıkladı. Aynı zamanda Filistin bankalarına karşı bir dizi yaptırım uygulaması çağrısında bulundu. Diğer yandan İsrail Maliye Bakanı'na göre bu hamle tam bir çılgınlık ve bir Filistin devletini dayatma girişimi. Muhalefet lideri Yair Lapid'e göre ise Netzah Yehuda'ya yönelik yaptırımlar bir hata. İsrail İşçi Partisi lideri ise Amerika'nın hedefindeki Netzah Yehuda taburunun sebepsiz yere Filistinlileri öldürdüğünü açıkladı. Ayrıca birliğin saldırgan ve çürümüş eylemleri bilindiği halde yıllarca bir şey yapılmadığına işaret etti. Amerika'nın söz konusu taburla ilgili bir soruşturma ekibinin olduğu İsrail'deki siyaset ve ordu çevrelerince biliniyordu. Ancak bundan habersizmiş gibi davranılması İsrail'in en stratejik müttefikinin İsrail ordusuna yaptırım uygulama noktasına getirdi. Tüm bunlara rağmen İsrail'in planı ve açıklamaları daha fazla Haredi'nin orduya kazandırılması yönünde. Hahambaşı İshak Yosef'e göre birçok Haredi Yahudisi orduya katılmayı reddediyor. Çünkü zamanlarını Tevrat'ı öğrenerek ve dini kitapların yorumlarını okuyarak geçirmek istiyorlar. Peki ultra ortodoks ya da Haredi Yahudiler kim? Netzah Yehuda taburuna daha yakından bakacak olursak, dokuz milyon civarındaki İsrail nüfusunun yaklaşık yüzde on üçünü oluşturuyorlar. Büyük çoğunluğu Batı Kudüs'teki Meaşirim mahallesinde ve Tel Aviv yakınlarında yaşıyor. Bu sokaklarda gezerken karşınıza çıkan tabelalar kılık kıyafet şartlarına uyma konusunda çeşitli uyarılarla dolu. Toplumun geri kalanına entegre olmayı büyük oranda reddediyorlar. Çok sayıda çocuk sahibi oldukları için nüfusları hızla artıyor. Knesset'te partileri de bulunan Haredilerin kamuoyu etkisi artıyor. Ancak İsrail'deki laik kesimle aralarında dini temelli derin görüş ayrılıkları bulunuyor. Kendilerine has giyimleri var. Siyah cübbeler içinde kipa ve şapkaları, zülüfleri ve pantolonlarının kenarlarından sarkan püskülleriyle dikkati çeken giyimleri sayesinde Haredileri ilk bakışta tanıyabilirsiniz. Kadınlarınsa çoğunlukla siyah uzun kıyafetlerde ya da peruklarla sokağa çıkması günümüzde hala devam ediyor. Siyah renk onlar için tevazunun göstergesi ve bu giyim tarzı cemaat ruhunu yaşatıp gösterişten uzak kalmalarını simgeliyor. Fötr şapkalarının yanı sıra başlarına taktıkları kipanın Tevrat'tan gelen bir emir olduğuna inanıyorlar. Ve dua ederken başlarından çıkarmıyorlar. Yine aynı şekilde Yahudilerin saçlarının kenarlarındaki zülüfleri tıraş etmemelerinin sebebi de Tevrat'ta yer aldığına inandıkları emirler. Pantolonlarının kenarlarından sarkan titzit adlı püsküller de Tevrat'taki altı yüz on üç emri daima yanlarında taşıdıklarını simgeliyor. Teknolojiden uzak kalmayı tercih eden Harediler tuşlu telefonları tercih ediyor. İlginç bir iddiaları var. İsrail'e ilahi koruma sağlayarak devletin ilerlemesine katkıda bulunduklarını düşünüyorlar. Bunun için de asıl görevlerinin askerlik değil, Tevrat'ı okumak ve öğrenmek olduğuna inanıyorlar. Haredi gençlerden dini kurumlara kayıt olanlar askerlik hizmetine alternatif olarak üç yılı bulabilecek öğrenim süreleri boyunca aylık maaş alıyorlar. Ancak bu durum sık sık İsrail polisiyle arbede yaşamalarına yol açıyor. Yeşiva adlı dini okullarda eğitim görüyorlar. Bu okulda eğitim görenler askerlikten muaf oluyor ya da özel koşullar altında Netzah Yehuda taburuna katılıyor. Netzah Yehuda bin dokuz yüz doksan dokuzda kuruldu demiştik. otuz Haredi askerle başladılar. Haredi hahamların üye olduğu Nahal Haredi adlı kuruluş da bu tarihte kuruldu. yirmi beş yıl boyunca İsrail ordusuna bağlı bir şekilde dini okullarda eğitim almayan gençleri orduya almak için çalıştılar. Ramallah'ta, Cenin'de ve Batı Şeria'nın farklı bölgelerinde faaliyet göstermeye başladılar. Filistinlileri sebepsiz yere öldürdüler, Filistinli tutukluları dövdüler ve taciz ettiler. İsrail ordusu iki bin on dokuzda Netzah Yehuda Birliği'ni Ramallah'tan Cenin'e taşımaya karar verdi. iki bin yirmi ikide ise İsrail Netzah Yehuda'yı Batı Şeria'dan tamamen taşıdı. O tarihten bu yana tabur kuzeyde faaliyet gösteriyor.
Ancak İsrail'de yayımlanan Jerusalem Post gazetesinde yer alan bir habere göre birlik iki bin yirmi dört yılının başlarında Gazze'de savaşmaya başladı. Nahal Haredi Yahudi gençlere ne sundu derseniz, başta da belirttiğimiz gibi iki yıl sekiz ay görev yapan Haredi erkekler yaşam tarzlarından ödün vermeden İsrail ordusunda prestijli okullarda hizmet verme imkanı buldular. Tabii buna karşılık tüm ilke ve kısıtlamalara bağlılıklarını da kanıtlamak zorundalar. Kanıtlamak derken sizin de tahmin edeceğiniz gibi ilk etapta akla Gazze'deki insanlık dışı saldırılar ve Batı Şeria'daki yasa dışı yerleşimler geliyor. Bir parantez açalım. yedi Ekim'den sonra Haredi Yahudilerin orduya alınması çağrıları gündeme geldi. Özellikle Hizbullah'la devam eden çatışmalar ve Lübnan'a yönelik olası bir kara operasyonuyla bu ihtimal daha çok konuşulmaya başlandı. Haredilerin askerliğe zorlanmaları durumunda yurt dışına gidebilecekleri söylemi ülkede tartışma konusu olmuştu. İsrail'de siyasetçiler ve bakanlar dindar Yahudilerin de orduya alınmasını istiyor. Diğer yandan Haredileri İsrail Meclisi'nde temsil eden Birleşik Tevrat ve Şas isminde iki parti bulunuyor. Her iki parti de şu an koalisyon ittifakında yer alıyor. Haredi partiler askerlikten muaf tutulmayı yasal güvence altına almak istiyor. Hahambaşı İshak Yosef'in eğer bizi orduya katılmaya zorlarlarsa hepimiz ülke dışına çıkarız, bilet alıp gideriz açıklamaları da bu taleplerinin daha yüksek sesle konuşulduğu bir dönemde geldi. Sadece askerlikten de değil, ülkedeki laik kesimden de uzak kalmak istiyorlar. Hatta öyle ki Haredim kuralları Haredilerin laiklerle karışmasını yasaklıyor. İsrail bunu tartışa dursun, Amerika'nın Netzah Yehuda taburuna dair kararı belirsizliğini koruyor. Son yedi ayda milyarlarca dolar askeri ve mali yardımlarla İsrail ordusunu güçlendirmeye çalışan Washington yönetiminin böyle bir karar almasını beklemiyorum. Amerika tarafından taburun ağır insan hakları ihlalleri gerçekleştirdiğine yönelik gerekçesi ise çelişkili. Dolayısıyla herhangi bir ihlal yedi Ekim'den bu yana İsrail'e silah satışını arttıran ve askeri birliklerini insani yardım adı altında Gazze'ye gönderen Washington için belirleyici olmayacaktır. Peki sizce Amerika'nın askeri ve mali desteğini kesmesi mümkün mü? Diğer bir sorum, Leahy yasası ne kadar işlevsel? Yorum yapan herkese içeriğin editörü olarak cevap vermeye çalışacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Pantolonlarının kenarlarından sarkan Titzit adlı püsküllerde Tevrat'taki altı yüz on üç emri daima yanlarında taşıdıklarını simgeliyor.